Haftanın en düşük puanını alan iki gelinini açıklıyorum. Betül ve Hatice. Evet. Siz oturabilirsiniz Cansu ve Ezgi. Haftanın en düşük puanını alıp ve Gelinim Mutfakta programına veda edecek olan gelinimiz 48 puanla 48 puanla Betül. Betül'cüm haftanın en düşük puanını aldın maalesef.
Olsun, sağlık olsun. Yarışmak güzeldi.
54 puandasın Hatice.
Ben de eğer annemle birlikte geliyoruz buraya, o yüzden onun da müsaadesini almak istiyorum. O da müsaade ederse ben çeyreğimin birini Betül'e hediye etmek istiyorum.
Aa, yok.
Aa, neden?
Olur olur.
Hediye etmek istiyorum. Hem doğum hediyesi olsun hem de bu kadar kaldı. Yani görmek isterdim. Hani ne bileyim fazlası olsun fazlasını yapsam ama çok istiyorum.
Yok kızım, sen devam et.
Güzel, siz bilirsiniz tabii ki.
Yok.
Olur olur, doğum hediyesi. Lütfen Betül.
Gerçekten yok. Sağ olun.
Hediye ama Betül bu. Bu hediye bir şey değil
Ama hediye ediyor Betül.
Olsun.
ki.
Niye?
Doğum hediyesi.
Bence kabul et.
Yok, kabul
Hediye geri
Doğum
edemeyiz ya.
çevrilmez.
hediyesi bu zaten sana.
Şeyi yok ama ona takarsın.
Düşünmem bile yetmez.
Olabilir ya.
Hayır hayır, hediye.
Gerçekten.
Ama Betül bir şey değil bu.
Hayır, çocuğun olacak sonuçta, hediye bu yani.
Doğum hediyesi vermek istiyor ve seni sevdiği için.
Hediye veriyor yani. Hediye geri çevrilmez.
Seni sevdiği için. Allah Allah.
Ya senin hakkın o.
Daha güzel olsun
Fatih Bey, ben de
Sağlık olsun,
inşallah.
hediye
her şey sağlık.
Allah.
etmek istiyorum.
Aa.
Bunlar
Olur mu?
Gerçekten sağlık.
kararlaştırmışlar.
Gerçekten.
Yok.
Ezgi de hediye etmek istiyor.
Etmek istiyorum gerçekten.
Sağlık olsun.
Bunu ben düşünmüştüm aslında.
Her şey para pul değil.
Bir daha söyle canım, bir daha.
Ben de hediye etmek istiyorum.
Yok.
Yani sizi tanıdığımıza çok mutlu oldum.
Bir dakika dur, bak gelin.
Bu sizin gerçekten.
Aa,
Bebeğe
Ama ne yapayım ya?
ay kabul edemez ya.
Niye demeyeyim canım,
Bağırıyor ya ben.
Bebeğe, bebeğe.
niye demeyeyim?
Bebeğe hediye ediyorlar. Doğum edeceksin ya.
Ben bir şey sabahtan bir şeyler getirmiştim zaten.
Evet.
Vallahi alkışlıyoruz sevgili Ezgi ve Cansu'yu.
Elini de takayım.
Ama niye? Sevdik. Sevgi çok önemli.
Ama Betül çok tatlı bir
Düşünmeniz.
Çok şeker.
kız.
Çok sevdik.
Yani evet, yani işte burada biraz tabii ki bak bir şeylerden dolayı oldu.
Canım benim.
Kız çok istedi.
Evet.
Burada kalması çünkü
Olsun yani.
Ağlama.
Kısmet değilmiş.
Ya dostluk edinmek çok güzel bir şey.
Betül bir de bizim istediğimiz gibi bir yarışmacı. İşini yapıyor, güzel cevaplar veriyor. Çok dikkatli bir kız. Otur Betül'cüğüm, ayakta durma. İsterdim ben de gerçekten kalmasını ve altın.
Buraya kadarmış. Kısmet.
Evet, puanı düşük geldi.
Ortam güzel, siz iyisiniz. Hepsi birbirlerinden iyi. Hepsi değerli insanlar.
Evet. Ama bir belli olmaz Gül Hanımcığım.
Tanıştığıma
Bizim seyircilerimiz çünkü İstediği yarışmacılara çok çok ısrar ediyorlar. Belli bir kotamız var. O kotayı geçince de biz de tekrar çağırıyoruz yarışmacılarımızı.
Bütün herkesi burada gördüm, çok mutlu oldum. Yani hepsi birbirinden iyiler, birbirinden başarılar.
Biz kopmayız.
Dürüst bir yarışma.
Kopmuyoruz zaten. Burada görüyorsunuz. Biz buradayız.
Dürüst, herkes birbirinden saygılı.
Yine gelip giderseniz.
Çok mutlu oldum.
Canım için sağ ol.
Hepsini seviyorum.
Sen Gelinim Mutfakta bu program, bu stüdyo böyle bir hani bir sinir içinde falan olduğun halde buradan gittiğin zaman üzülüyorsun.
Evet, çok garip yani.
<laughs> Bir şey oluyor.
Ben üzülmem diye düşünürken şu an gerçekten hani Betül'e çok üzüldüm.
Alışkanlık oluyor.
Biz her ilkleri biz yaşattık.
Fatih Bey.
Beç verdiğinde de arkadaşlar sevindi. Bir şey kazanamadığımızda da sevinip bir şey verdiler.
Ya ağlama artık Betül, ne
Ağlama ya.
Teşekkür ederim.
olur yapma.
Dur ben ona bir şuradan
Ben de ağlayacağım bak, ben de duygusalım. <laughs> Yapma.
Gelir görürsün yakın yer. Ortam güzel. Ben zaten tatlı sözüm var, tatlı yaparım.
<laughs> Canımın içi.
Hepsi yerler.
Canım benim.
Hayır hayır çok güzel bir şey bırakmışım.
İlhame Hanım sen de bir şeyler söyle.
Gerçekten o çok güzel bir şey.
Evet.
Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum.
Fatih Bey burada çok güzel arkadaşlıklar da oldu biliyor musun? Böyle kalbimize yazdığımız.
Gerçekten güzel.
Ama bizim gibi ayrılan kimse olmadı zannedersem.
Bizim gibi evet olmadı.
Gerçekten çok güzelmiş.
Olmadı.
Dışarıda da görüşürüz.
Evet, ilk defa gelinlerin başka bir gelin için gerçekten üzüldüğünü gördüm, ben de üzüldüm. Beni ağlatmayın.
Evet ağlama sen duygusalsın. Ağlama.
Alkışlar. Betül ve sizi sevgiyle
Tebrik ederim sana da bu arada.
Ayakta alkışlayalım.
uğurluyorum. Hadi şimdi kalk o zaman.
Ay şimdi gel sarılayım seni.
<laughs> Canım benim içi.
Hadi. Yok neydi? Şey. Ne söylüyordun? Hadi.
Betül'üm, mutlu değilsin.
Hadi.
İnşallah
Ay siz helal edin. Ay çok ayıp ettiniz ha.
sizi sevgiyle uğurluyoruz.
Mutlu ol böyle bir yastık kucağında. Böyle önüne ne istiyorsan.